Yani Nedim abi, Nedim abi burada, sizle daha çok sık görüşüyoruz ha.
Onlar habersiz gelemezdi ki. Yani <laughs> Battalgazi Belediyesi olarak bugün Orman Bölge Müdürümüz Muhammed Salih Çetiner abimize, kardeşimize ziyaret ettik. Hem görevinde hayırlı olsun dileklerimizi kendilerine ilettik. Hem de bildiğiniz gibi Malatya'mız Elazığ Bölge Müdürlüğümüze bağlı. Ee, Malatya'mızda ormanla alakalı olarak gerek ağaç dikimi olsun, gerek dikilen ağaçların bakımları olsun, bilindiği gibi Sayın Valimiz Ulvi Saran döneminde Malatya'mızın Beydağlar, Beydağlarına çok güzel bir çalışma gerçekleştirdiler. Taşları patlatarak oralara ağaçları, ağaç fidelerine çamlarımızı diktiler. İnşallah şu an e, oralarda yeşermeler başladı. Önümüzdeki süreçte inşallah Malatya'mız, Beydağımız böyle çıplak bir e, şekilde gözükmeyecek. İnşallah hep yeşil alan olarak, Yeşil Malatya'ya uygun bir alan olacak. Ee, geçenlerde Sayın Bölge Müdürümüz Malatya'mızı ziyaret etmişti. Kendileriyle orada istişarelerde bulunmuştuk. Ee, kendilerinden sonra özellikle köy statüsünde olan mahallelerimiz, orman mahallelerimiz başta olmak üzere kıymetli bölge müdürüm, muhtarlarımızı çağırdık. Kendi bölgelerinde ağaçlandırmayla alakalı özellikle badem, ceviz türü ağaçlarla sizin desteklerinize o noktada şube müdürlüğümüzdeki arkadaşlarla onlara iletmiş olduk. Amacımız tabii bölge insanı kalkındırma adına bir şeyler yapabilmek. Bölge müdürüm de sürekli sahada çalışan ve bölgesine bir şeyler katmaya çalışan bir abimiz, bir arkadaşımız. Başarılarının devamını diliyoruz. Rabbim işlerini kolay eylesin. Bugün Elazığ'a gelip Elazığ'da da istişarelerde bulunduk. E, kabullerinden ötürü kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Allah muvaffakiyetler cümlemize ihsan eylesin diyelim.
Amin. Ee, işbirliğimiz devam edecek inşallah. Ben malumunuz Malatya'da beş yıl şeflik yaptım. Malatya bizim benim için özellikle ilk göz ağrım, ilk göğe başladığım yer, Orman Teşkilatı'na girdiğim, çalışma yaptığım yer. Darende ve Hekimhan Şefliği. E, Malatya'yı biliyoruz, e, topografik yapısını da biliyoruz, insanlarını da biliyoruz. İnşallah güzel hizmetler yapacağız birlikte. Sayın Başkanımın bu değerli Hazirun'la beraber bizleri ziyaretlerinden dolayı kendilerine teşekkür ediyorum. E, malum e, kendileri de ifade ettiler. E, Sayın Başkanımızın e, bizlerle bir talepleri olmuştu özellikle. E, Battalgazi Belediye sınırları içerisinde fidanlığımız mevcut. Biz kendi fidanlığımızdan kendilerine e, küçük boylu fidanları verip kendileri boylandırma yaparak e, yeşil bir Malatya'ya, e, zaten Malatya e, kayısısıyla e, meşhur bir yer, yeşil ancak yetersiz olması münasebetiyle e, katkı sunacaklarını ifade ettiler. Biz de bu anlamda kendilerine fidan desteklerini sağlayacağız. Az önce kendileri ifade etti. Ee, özellikle köylerde göçü önlemek anlamında gelir getirici tür kapsamında ceviz ve badem e, konusunda e, birlikte işbirliği yapacağız. E, talepleri alacaklar. Biz orman köylülerine e, ek gelir sağlamak anlamında ceviz ve bademe yönelik e, fidan, ücretsiz fidan dağıtacağız. Yine az önce ifade ettiler Sayın Başkanım. E, Beydağı, e, Malatya'nın türkülerine konu olan e, Beydağı'nın yeşillenmesi konusunda zamanın valisi Ulvi Saran Bey'e biz kendilerine müteşekkiriz ve orada emek veren ormancılar da hakikaten destan yazdılar. Şu an ben geçen e, sahayı da kontrol ettiğimde yüzde doksan bir başarı var. E, nasip olursa Beydağı artık yeşil bir Beydağı, çıplak bir e, Beydağ'ından ziyade yeşil bir Beydağı olacak. Türkülere konu olan Beydağı. E, malum e, Malatya il genel alanının yüzde on beşi ormanla kaplı. Bizim amacımız e, her yıl e, ağaçlandırma, erozyon kontrol çalışmalarıyla ve bozuk e, durumda olan meşe, asli ağaç türümüz olan meşelerde de rehabilitasyon, yani imar, ihya, canlandırma kesimleri yaparak mevcut ormanlarımızı verimli hale getirmek, yeni ormanlık alanlar tesis ederek orman varlığını artırmak. Ee, yine az önce başkanımız ziyaretlerinde Pınarbaşı'nda yaklaşık bir ay önce e, bir alanda yangın e, çıktığını ve orada çıkan yangın münasebetiyle e, fidanların hayatiyetini kaybettiği ve zarar gördüğünü, bunu da biz on bir Kasım ağaçlandırma seferberliği kapsamında bu bölgedeki toprak işlememizi yapıp on bir Kasım'da tüm Malatyalıları da davet ediyoruz. Başta sivil toplum örgütlerini, e, şimdi buradan da e, ilanını yapacağız e, sizin aracılığınızla. İnşallah on bir Kasım'da bu yanan alanı da tekrar e, ağaçlandırarak, zaten Sayın Bakanımızın da talimatları, yanan alanlar aynı yıl içerisinde mutlak surette ağaçlandırılacaktır. Biz de Pınarbaşı bizim e, özellikle Malatya için çok e, önemli bir yer, bir yer. İnsanların e, hafta sonları ve hafta içi e, ruhen ve bedenen gidip eğleneceği, dinlenebileceği, rekreasyon amaçlı yapılan bir yer. Buranın da ağaçlandırılması yönünde e, gereken e, kurumumuza düşen görev neyse onu yapacağız inşallah.
Ben de bu ziyaretlerinizden dolayı e, Sayın Başkanım sizlere ve e, heyetinize teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Bölgenin bakımı diyorlar.
E, buralar Şanlıurfa Bölge Müdürlüğü kuruldu. E, biz e, toprak Burada da güvenlik şu yandaydı. Güvenlik buraya aldı. Orayı da aşağıda mescidimiz var. Arabanız şu mu?
Yok, ben Nedim abiyle.
Öyle mi?
Evet.
Hoş geldiniz abi. Başkanım sağ olun.
Abi İnşallah Malatya'ya gelince.